Bakıyorsun. Tabii bunu ben de bilim adamıyım, ben de öğretmenim. Bu e, şey ne görürdü, görürdü, göre, Naci Görür.
Naci Görür.
Tabii deprem fay hatları var. Bu bilimsel olarak böyle. Ama Cenab-ı Allah'ın da Kur'an-ı Kerim'de, ayetlerde insanlara nasihatları var. İnsanoğlu ne zaman azmışsa buna benzer felaketlerle karşı karşıya kalmıştır. Onun için biz kendimizi, durumumuzu düzeltmedikçe Allah bizim durumumuzu düzeltmez. Bu ayet-i kerime vardır. Bir millet kendi durumunu düzeltmedikçe Allah o milletin durumunu düzeltmez. Biz kendimizi düzelteceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ama bizim vatandaşımız çok kadirşinas vatandaş. Ben vatandaşımızda en ufak böyle bir şey görmedim. O tür şeyler, böyle provokat hadiseler çok, işte bin kişide, bin kişide biri değil belki de. İşte on bin kişi var orada, on bin kişide, on bin kişide biri çıkıyor. O da e, yani onların kıymetini bilmek için bir iki tane adam da çıkacak, onlar da e, normal görünür.
Normal.
Başkanım o nazarlıktı.
Zaten vatandaşlar da
O nazarlıktı. Herkes memnun oldu başkanlar.
O, o, o da şey işte, geçmişte o da bir provokasyon yapmak istiyor. Yani büyük ihtimalle de işte o FETÖ grubunun elemanlarından bir tanesi çıkacak.
Aynen.
Buyurun, bir şey mi söyledi? Neydi?
Allah Allah Aynen.
Bir şey mi söyledi?